Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Selena'yı aramaya devam ediyoruz. Son, şu an tablet kapandı. Hiçbir şeyi araştıramıyorum arkadaşlar. Yüce Onos sanki bir yere gitti. Nereye gitmişti Yüce Onos? Hmm, sen bilmiyorsun demek. Bilmiyorsun. Sanki Yüce Onos kapıdan çıktı, dışarıya gitmiş. Evet.
Hı hı.
Yüce Onos o zaman arkadaşlar dışarı çıktı. Ama Selena hala burada. Yüce Onos ve Selena biliyorsunuz sevgili.
Hı hı.
Yüce Onos ve Selena sevgili oldukları için onları ayırıp annemi kurtarmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yerine koyalım. Böyle
Ben burada seni bekliyorum. Ah, çok bekledim. Dayanamayacağım. Allah, o var.
Arkadaşlar yakalanacaktım ya. Bu nasıl göre?
Alayım mı kamerayı buradan?
Al al al. Al. Bu top yüzünden düştüm ya Rabbi. Bu top buradan gitsin.
Hadi sürüklen. Burada. Ay, ben sürükleniyorum zaten o. Yeah, biraz daha.
Kalk kalk kalk. Sürüklenmek gerek yok. Burada kalacağız. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım bunun içinde ne var? Hayatta kalmak için yemek arıyoruz. Bunun içinde pizza var. Ben pizza sevmiyorum. Bunun için. Bu evde bakalım her şey bozuk mu? Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım bu evde her şey çalışıyor mu? Elektrikler belki kesik olabilir. Şimdi kumanda bakalım çalışıyor mu? Kumanda çalışmıyor arkadaşlar. Bakın şu an basıyorum açılma yerine. Şu an açılmıyor kumanda. Bak kırmızı açılıp kapanması lazım. Demek bu evde elektrikler yok. O yüzden dikkatli olalım. Sağlığımızı koruyalım. Bakalım başka bir şey var mı? Ben aramaya koyuluyorum. Yok. Yok yok yok.
Bak bakalım buralara.
Bu Yüce Onos'un bebeği.
Arkadaşlar Yüce Onos'un bebeği.
Çok tatlı.
Yüce Onos'un bebeği yavrum, sana kötü mü bakıyorlar? Bu ne be?
Bu da kötü. Bırak yerine.
Hı. Onu kötü büyütmüşler. Ne kadar arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadar kötü insanlar var. Devam edelim aramaya. Aramaya devam edelim dedim ama bu çorap ne? Yüce Onos'un çorapları evde çok fazla var. Evet, elektrikler kesik arkadaşlar. Bu kablolardan görüyorum. Elektrikler kesik kablolardan. Bak şu an Kızgın öğretmen annemi ta o eve haps etmiş. Hapis etmiş. Biz annemi kurtarmamız lazım. Peki elektrikler kesikse, ses, elektrikler kesikse bu soba nasıl çalışıyor?
Bu tekli soba ön yüzden. Bu sihirli bir soba.
Sihirli soba diye mi yapıyorsun?
Evet. Çünkü onların evi burası. Bu tarafı da apisi.
Dur bakalım. O beni çarpıyor. Buradan uzaklaşalım. Kaç. Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz biz yenemiyoruz. Annemi kurtaramıyoruz. Annem nerede ya? Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bakalım delikte.
Üyla'ya bu videoyu yapıyoruz. Değil mi?
Hı. Delikte bir şey yok.
Bakalım.
Delikte yok değil mi bir şey?
Ee, bakıyorum ama yani siyahlık var.
Siyahlık var ama ama orada bir göz var. Delikte göz var. O zaman birisi delikten bize bakıyor. Kim o arkadaşlar? Kim? Keşke.
Hücre olmasın.
Hmm. O da olabilir ama keşke arkadaşlar dürbünümüz olsaydı. O delikten bakana bakardık rahatlayıp.
Bakana bakardık he?
Ee, ona mı bakardık işte? Ama bakamıyoruz. Kim o? Bilmiyorum bir de.
Yüzünü göster burada.
Ya Yüce Onus ya Yüce Onus'un arkadaşları ya da Yüce Onus'un abisi. Hangisi sence? Hangisi diyorsun?
Ya beni televizyonda hala görüyorlar mı onlar?
Evet, görüyorlar.
Neyse.
Ama yüzünü görmüyor. Arkadaşlar biz bu bölümü başaramıyoruz. Maalesef başaramıyoruz. Ama yapmamız lazım. Çok susadım. Su yok. Benim gidip bardak alıp su içmem lazım.
Ben bunu elleyeyim. Abi şey... Like bekliyorum. Aa, aa, su var içinde.
Su mu var? Sihirli burası ya.
Evet.
Bizim bir iksir yapmamız lazım. İksir için bebeğe vurmayı deneyeyim mi?
Vur.
Bu sopayla. Ay. Ay ben biz iksir odamıza gelip iksir yapalım. Arkadaşlar çok yoruldum ya. Neyse biz iksirimizi yapalım. Bu da ne? Çalışmıyor. Elektrikleri olmadığı için galiba. Bakın. Çalışmıyor.
Bu rahat mı? <gasps> Bu çok sert. Bu nasıl bir yatak? Benimkisi daha çok yumuşak. Bu nasıl bir yatak be?
Çok mu sert?
Evet.
Ama yastık çok yumuşak.
Evet.
Ama kendisi sert. Iı, çok sert. Ayağım burada takılı. Aa. Arkadaşlar sakın siz de bizim gibi yapmayın. Ama biz bu
Aa, kalkamıyorum. Kalkamıyorum.
bu ses ayağını ver.
Aa! This ses ayağını kaydetti bizi. Kaydetti.
Kim kaydetti bizi?
Gidiyorsunuz.
Delikten bakabiliyoruz. Bence Selena gerçek bence bizde. Onlar da şaka Selena ama bizde gerçek. Evet arkadaşlar, bugünkü biz sırlar çözdük. Hücumumuzun delikten baktığını öğrendik. Eğer kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın sakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Gerçekten de bunu yanmayın.